Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda taburemizin iskeletini yapmıştık. Bugünkü videomuzda taburemizin üst oturma kısımlarını yapacağız. İyi seyirler. Parçalarımızı çok yapıştırıcıyla, hızlı yapıştırıcıyla yapıştıracağız. Daha sonrasında zımba makinemizle zımbalarını çakacağız ki kıpırdamasın, sağlam olsun.
Zımbalama işlemimiz de bitti. Parçalarımız esnek ama sağlam. Parçalarımız hazır. Taburelerimizin üst parçaları. Her tarafında freze var. Altta da şık gözüksün diye aşağıya da freze yapacağız. Hem bu MDF parçası gözükmemiş olacak. Gördüğünüz gibi bu kenarlarımızı da yuvarlamış olduk. Boyasını yapacağız ve taburemizin üstüne montalayacağız. Vazgeçilmez renklerimizden bir tanesi kestane. Tüm parçalarımız hazır. Birleştirebiliriz artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Taburemiz bu şekilde oldu. Üstüne hemen oturtturabiliyoruz parçalarımızı. Hiç vida ve çivi kullanmadık. Tutkal da kullanmadık. Parçalar birbirine iç içe geçip oturmalı şekilde oldu. Şöyle gösterelim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.